Selam arkadaşlar, bugün Dombili Orospi Kocugu ile ses yapacağız, şaka şaka doors oynayıp altımıza sıçacağız. Hadi başlayalım amuna goyum. Koşuyor Dombili Orospi Koku, neyse hadi anahtarı alıp gidelim sıkelim şuraşı. Şimdi Rush bizi domaltacak amına goyum kesinde, neyse gidek amına godumun dombili pici. Alak anahtarı sen seversin orospi çocu sokarsın gotune. Aldık açak kapıyı amına goyum. Buradan sonra biraz hızlandıracağım amına goyum sıkılmayın diye. Amına goyum dombili pık gitti dedigim basımıza geldi amına goyum şomunu da sıkim ağzını da sıkim. Amına goyum gozler çıkıyor. Bundan sonra rush gelemez onu sikeceğim. Sik gelecek ondan rush orospisi gelemez. Hafiften sesler geliyor amına goyum ah ah diye. Noluyor lan ah ah diye. Bu ses ne daha fazla ah ah diye ses gelmeye başladı amına goyum. Ananı sikim benden geliyormuş amına goyum. Like atıp abone olun orospi çocukları açlıktan kenç yaramı yiyorum amına goyum editler. Zaten beni falakada sıkıyor, 10 dallamalık videoyu 2 dakika ya düşürdüm amına goyum bildirimleri de açın.